Dostlar hepinize merhaba, ben Sinan. Bugünkü dersimizde İngilizce'de başımızın belası olan kullanımlardan birisini göreceğiz. Nedir bu konu? İngilizce'deki s takısı. Niye başımızın belası dedim? Çünkü farklı farklı cümlelerde sürekli karşımıza farklı farklı anlamlarla çıktığı için başımızın belası. Bir cümlede kullanıldığında bir anlama geliyor. Tam bu anlamı öğrendim, tamam hocam s'in anlamı buymuş deyip başka bir cümlede gördüğünüzde başka bir anlama sahip olduğunu görüyorsunuz ve bu da sizin kafanızı karıştırıyor. Bu dersimizde İngilizce'deki şu s takısının zaten 3 kullanımı var arkadaşlar. Bu 3 anlamını da göreceğiz ve siz de bu dersi dikkatli izledikten sonra İngilizce'deki s takısıyla ilgili kafanızda artık daha fazla soru işareti kalmayacak, ne anlama geldiğini bileceksiniz. Peki nelerdir bunlar? Önce kısaca bir tanıtayım arkadaşlar. İngilizce'de 3 farklı s kullanımı vardır. Bunlardan birincisi zaten en başta göreceğimiz İngilizce'deki aitlik bildiren s takısı. Bunu Türkçe'ye nın, nin şeklinde çevirebiliriz. İkinci kullanımı İngilizce'deki çoğul eki olan s takısı. Bunu da Türkçe'ye ler, lar şeklinde çevirebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz çoğul eki Türkçe'de ler, lar demektir. Mesela masa dediğimizde tekil bir masadan bahsederken masalar dediğimizde iki veya daha fazla masadan bahsettiğimiz anlamına gelir. Bu anlamı da yine İngilizce'de o ismin sonuna s takısını ekleyerek elde edeceğiz. Üçüncü kullanımı nedir? Üçüncü kullanımı da İngilizce'de geniş zamanda bazı öznelerle birlikte fiile gelen bir S takısı var. Yine bu da kafa karıştıran konulardan biri. Bu konuyu birkaç farklı yerde anlattım ama en detaylı kullanımını İngilizce'deki geniş zaman, İngilizce geniş zaman yani Simple Present Tense adlı dersimde çok detaylı anlattım. Onu izleyebilirsiniz diyorum ve detaylı olarak bu üç kullanımı teker teker incelemeye başlıyoruz. Şimdi birincisi ne dedik? Possessive s yani aitlik bildiren s. Bunu nasıl çevireceğiz Türkçe'ye dedik? Nın, nin şeklinde çevireceğiz. Peki hocam biz herhangi bir kelimenin sonuna şu s takısını eklediğimizde nın, nin anlamı katar mı? Katmaz dostlar. Normal konuşma dilinde katsa bile yazı dilinde katmaz. Yazı dilinde katması için bakın arkadaşlar şurada görüldüğü şekilde yapmanız lazım. Orada nasıl görünüyor hocam? Orada S görünüyor zaten diyorsanız dikkatli bakın. Bu S'den önce ne var? S'den önce bir tane kesme işareti var. İşte bu kesme işaretinin adı İngilizce'de apostroftur. Tabii ki bu şekilde yazılmaz İngilizce'de. Ben okuyabilin diye bu şekilde yazdım. Türkçe okunuşunu yazdım. Apostrof yani şu kesme işareti daha sonra da yanına S takısı getirdiğimizde cümleye nın, nin anlamı katar. Yani bir şeyin kime ait olduğunu belirtir. Eğer bir ismin sonuna kesme işareti artı S getirirseniz. Hocam konuşma dilinde kesme işaretini nasıl getireceğiz diye soruyorsanız getirmeyeceksiniz tabii ki arkadaşlar. Konuşma dilinde normal S'yi ekleyeceksiniz, geçeceksiniz. Ama bir şey yazarken eğer nın, nin anlamı katmak istiyorsanız bu kesme işaretini mutlaka eklemeniz gerekiyor. Örneklerimize bakalım. Mesela Tom bir isim değil mi arkadaşlar? Tom bir isim.
Tom'un sonuna kesme işaretiyle nın nin getirirsek, yani pardon kesme işaretiyle s getirirsek nasıl bir anlam elde ederiz? Tom's book ne anlamına gelir arkadaşlar? Tom'un kitabı anlamına gelir. Bakın şuradaki S, kesme işareti ve S Türkçe cümledeki nın nin anlamına karşılık gelmiş. Veya bir başka örneğe bakalım. Mary's car. Mary demişiz. Sonra da şöyle kesme işareti ve S getirmişiz. Peki bu Türkçe'de neye karşılık gelmiş? Bu Türkçe'de dostlar nın nin anlamına karşılık gelmiş. Bakın bunu böyle sarı kırmızı yaptım. Galatasaraylı yaptım. Dikkatinizi çeksin. Sadece S getirsek olmaz mı? Olmaz. Şu kesme işaretini de getirmeniz gerekir ki Mary'nin anlamını katalım. Eğer kesme işaretini getirmezseniz başka bir anlam katar bu cümleye. Onu da birazdan göreceğiz. Arkadaşlar bu sadece canlı isimler için geçerli bir kural değildir. İsimsiz varlıklar veya soyut kavramlarda da sahiplik bildirmek istediğimizde yine kesme işareti ve S kullanmamız gerekir. Yine nın nin anlamı katar. Anlam değişmez. Bakın the company. Company ne demek? Company kampanya demek değil. Bilmiyorsanız yazın. Şirket demek arkadaşlar. The company's success. Bu ne oldu? Şirketin. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Sarı kırmızı yapıyorum ki dikkatinizi çeksin. The company's success, şirketin başarısı. Yani şuraya kesme işaretiyle S getirince Türkçe cümlemizdeki nın nin anlamına karşılık gelmiş. Veya the world's problems. Dünyanın problemleri, dünyanın sorunları. Dünyanın sorunları biter mi dostlar? Dünyanın derdi biter mi? Bitmez. Ama biz en azından bir kısmını halledelim. İngilizceyi halledelim. Onu da nasıl halledeceğiz arkadaşlar? Hem bu videoları izleyeceğiz, hem de arkadaşlar videolarımıza paralel olarak hazırladığım ve 4 kitaptan oluşan çok güzel bir eğitim setim var. Bu eğitim seti videolardan öğrendiğiniz konularla ilgili pratikler yapmanız, öğrendiğiniz bilgileri pekiştirmeniz ve bir daha unutmamak üzere kalıcı belleğinize aktarmanıza yardımcı olacak şekilde özenle hazırlandı. Bizzat ben hazırladım ve şu anda arkadaşlar bu eğitim setine www.hayatingilizce.com adlı internet sitesine giderek erişebilirsiniz. Veya şu anda ekranın üstünde çıkan YouTube kartına tıklayarak da yine hayatingilizce.com'u ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar yine özel dersler için de bana ulaşabilirsiniz. Bunun için de hayatingilizce@gmail.com'a mail atmanız yeterlidir. Sizin için kişiselleştirilmiş, hedeflerinize uygun, öğrenme yöntemlerinize uygun, kişiselleştirilmiş bir eğitim programı yaparız ve derslerimize başlayabiliriz diyorum ve bu sefer de çoğul eki olan S'ye devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi İngilizce'de ne dedik? 3 farklı kullanımı vardır dedik. Birincisini gördük arkadaşlar. Neydi? Aitlik bildiren S takısıydı. İkincisi ne? İkincisi de çoğul eki yapan S. Ne demek çoğul eki? Çoğul eki Türkçe'de ne? Ler ve lar değil mi arkadaşlar? Bir kelimenin sonuna ler veya lar geldiğinde o kelimeyi çoğul yaparız.
İngilizce'de de işte bunu çoğul yapmak istiyorsak kelimenin sonuna S ekleyeceğiz. Ama dikkat edeceğiz burada. Bakın şurada arkadaşlar kesme işareti olmayacak. Kesme işareti olursa az önce anlattığım şekilde apostrofla kullanırsanız arkadaşlar az önce anlattığım şekilde nın nin anlamını cümleye eklemiş olursunuz. O yüzden ne yapacağız? Kesme işareti koymayacağız. Sadece S koyacağız cümlenin sonuna. Bu sayede ne olacak? O isim çoğul olacak. Mesela tekil bir isim bulalım. Cat değil mi? Kedi demek. Onun sonuna S eklersek ne olur? Onun sonuna S eklersek, yani kedi kelimesinin sonuna S eklersek bu kelime kediler şeklinde çoğul olacak şekilde çekimlenmiş olur. Bir başka örneğe bakalım. Köpek. Köpek dog İngilizce'de bu şekilde kullanıldığında tekil ama sonuna S eklersek ne olur? Sonuna S eklersek yani dogs yaparsak köpekler yani çoğul yapmış oluruz. Aynı kural books yani kitaplar içinde geçerli arkadaşlar. Peki hocam bütün kelimelerin sonuna S ekleyince çoğul olur mu? Olmaz dostlar. Hepsinin sonuna S eklemeyiz. Bunun bir istisnası var. Bunu da İngilizce'deki çoğul isimler adlı videomda anlattım. Detaylı bir şekilde anlattım. Eğer o videoyu izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Burada kısaca değineceğim. Çünkü bununla ilgili kocaman bir ders var. Ama bunu da dikkatli izlerseniz bu videodan da o konuyu anlayabilirsiniz. Şimdi bazı isimler zaten S ile bitiyor değil mi? Mesela ne? Mesela bus kelimesi, otobüs kelimesi S ile bitiyor. Bunun sonuna yine S mi ekleyeceğiz? Böyle mi yapacağız? Hayır, öyle yapmayacağız. Eğer bir cümle, bir kelime S ile bitiyorsa o zaman onu çoğul yapmak için sonuna sadece S eklememiz yeterli olmayacak. Sonuna ES eklememiz gerekecek. Bakın şu anda yaptığım gibi ES ekleyerek, zaten S ile bitiyorsa ES ekleyerek onu çoğul yapacağız. Veya sınıf anlamına gelen class kelimesi. Bakın arkadaşlar S ile bitmiş. O zaman bunu çoğul yapmak için ne yapmamız lazım? Sonuna sadece S değil, sonuna ES eklememiz gerekecek. Gördüğünüz gibi aynısı glass kelimesi yani bardak için de geçerli. Peki sadece S ile biten kelimeler için mi geçerli bu? Değil dostlar. Başka hangi kelimeler için geçerli? Bakın şurada S, S, H, C, H, X ve O demişiz. İşte bu harflerle biten bütün kelimeleri çoğul yapmak istediğinizde o kelimenin sonuna S değil, yani sadece bakın şuradaki gibi sadece S değil, onun yerine şuradaki gibi E ve S eklememiz gerekecek arkadaşlar. Hangi harfler? S, S, H, C, H, X ve O. Bilmiyorsanız bunları not alın arkadaşlar. Sadece izleyip geçmeyin. Eğer dersleri düzenli bir şekilde izlerseniz bundan çok fayda görürsünüz. Çok şey öğrenirsiniz. Ama eğer not almazsanız ne olur? Öğrenirsiniz. Bir gün sonra olmadı, bir hafta sonra hafızanız çok iyiyse bir ay sonra unutursunuz. Onun yerine ne yapacaksınız? Dersleri izlerken şöyle önemli yerleri not alacaksınız. Kısa kısa notlar alacaksınız ve dersten sonra tekrar yapacaksınız. Ayrıca dediğim gibi Hayat İngilizce eğitim setini de edinerek öğrendiğiniz bilgilerle ilgili pratikler yapabilirsiniz.
Çoğul isimlerin possessive sahiplik eki. Şimdi buraya geçmeden önce bir yukarıya bir geçelim bakalım çoğul isimlerin possessive ekleri nasıl oluyor. Şimdi biz ne dedik? Dedik ki isimlerin sonuna s ekini getirdiğimizde, bakın şurada apostrof yani kesme işareti ve s getirdiğimizde nın nin anlamı elde ediyoruz değil mi? Burada birinci olarak onu anlattık. Sonra neyi anlattık? Dedik ki bir de bu s'nin çoğul eki anlamı vardır. Onu da yapmak için apostrof yani kesme işareti getirmeden direkt s ekleyeceğiz dedik değil mi? Peki bir isim hem çoğul isim hem de nın nin yani aitlik bildiren bir isimse o zaman ne yapacağız? Yani bir kelimenin sonuna mesela kedi kelimesini kediler yaptık. Ama mesela diyeceğiz ki kedilerin işte evi, kedilerin yuvası veya kedilerin oyuncakları. Bunu nasıl yapacağız? Bunu da yazarken şöyle yapacağız arkadaşlar. Yazarken de söylerken de. Söylüyorum arkadaşlar, şöyle yapacağız. Öncelikle kelimeyi çoğul yapacağız. Şimdi normalde kelimemiz ne? Cat kelimesi değil mi? Birazcık yaklaştırayım, güzel görünsün arkadaşlar. Şimdi öncelikle kelimemizi çoğul yapacağız. Kelimemiz ne? Cat kelimesi değil mi? Bu ne demek? Kedi demek. Bunu nasıl çoğul yapabiliriz? Sonuna s ekleyerek çoğul yaparız. Sonra bir de kediler oldu değil mi? Peki kedilerin anlamı katmak için ne yapmamız lazım? Şuraya kesme işareti ve bir tane daha mı s getireceğiz? Yani kelimenin sonunda iki tane mi s olacak? Hayır arkadaşlar, iki tane s olmayacak. Sadece bir tane s olacak. O kesme işareti şeyin aitlik bildiren s'yi yazmayacağız. Onun yerine sadece kesme işaretini koyacağız. Şurada kesme işaretini gördüğümüzde, bir kelimenin sonunda şöyle kesme işaretini gördüğümüzde anlayacağız ki burada aslında nın nin anlamına gelen possessive s yani aitlik bildiren s eki burada var. Ama bunun iki tane, üç tane s ile bitmemesi için ne yapmışız? Sonundaki şu aitlik bildiren s'yi yazmamışız. Onun yerine sadece o eki ima eden şu apostrof yani kesme işaretini koymuşuz. Anlamı ne olacak? Anlamı arkadaşlar bakın şöyle detaylı inceleyelim. Şu S var ya, birinci S arkadaşlar, yazdığımız S. Onu da kırmızı yapalım. Dikkatinizi çeksin. Şimdi bakın buradaki S, şuradaki S, Türkçe kelimemizdeki ler lar ekine karşılık gelen kısım olacak, tamam mı? Peki şu apostrof yani kesme işareti ne olacak? İşte o da arkadaşlar, onu da mavi yapalım. O da nın nin anlamına gelen kısmın karşılığı olacak. Bakın şu kırmızılar birbirinin karşılığı, şu maviler de birbirinin karşılığı. Yani iki defa S yazmayacağız. Mesela bir örneğe daha bakalım.
The dog's leashes. Köpeklerin tasmaları. Bakın burada S ile bitmiş. Niye? Çünkü köpek kelimesini biz çoğul yapmışız. Köpek değil, köpeklerin şeklinde, köpekler şeklinde çoğul yapmışız. Ne yapmışız? Sonuna ler eklemişiz. O leri ekleyince ne olmuş kelime? Köpekler olmuş. Peki sonunda bir tane daha kesme işareti var. Bu ne anlama geliyor? Bu da arkadaşlar nın, nin anlamına gelmekte. Yani köpekler in. Hocam yazarken böyle yazacağız da okurken iki tane S mi söyleyeceğiz? Hayır dostlar, okurken de the dog's leashes, yani bir tane S ile okuyacağız. Karşımızdaki kelimenin gidişatından anlayacak ki burada bir nın, nin var ve o iki tane S ard arda gelmesin diye söylenmemiş, yazarken de yazılmamış. Burada bir örnek daha var. The books covers, kitapların kapakları. Bu örneği de kendiniz inceleyin arkadaşlar. Nerede ne yapılmış bunu aynı benim yaptığım gibi analiz edebilirsiniz. Türkçesiyle karşılaştırabilirsiniz. Evet, geldik yine kafanızı çok karıştıran S kullanımlarından bir tanesine. Bu arkadaşlar geniş zamanda kullanılan S takısı. Geniş zamanda S nerede kullanılıyor hocam? Öyle bir şey mi var? Var dostlar. Nerede kullanılıyor biliyor musunuz? Üçüncü tekil şahıslar. Hocam üçüncü tekil şahıs ne demek? Ne demek? İşte bu demek. Yani he, she ve it demek. Bunların anlamı ne? Bunların üçünün de anlamı o demek. He ne demek? Erkekler için o demek. She ne demek? Kadınlar için o demek. It ne demek? Hayvanlar veya cansız varlıklar için o demek. Yani Türkçedeki gibi erkekler, kadınlar ve hayvanlar için, cansız varlıklar için tek bir tane o yok. İngilizce'de o derken kastettiğimiz öznenin cinsiyetine göre veya varlık durumuna göre hayvan mı, insan mı, canlı mı, cansız mı şeklinde 3 tane farklı o kullanacağız arkadaşlar. Bunları kullanırken geniş zamanda mesela diyelim ki o okula gider şeklinde bir geniş zaman cümlesi kuracağız. Cümlemizin öznesi he veya she. It olamaz. Niye? Çünkü o okula gider derken bir hayvandan veya cansız varlıktan bahsetmemiz mümkün değil. Eğer cümlemizin öznesi bunlardan birisi ise, he, she veya it'ten birisi ise dikkat edin, fiilin sonuna s takısı ekliyoruz. Fiilin sonuna, bakın arkadaşlar, başka bir yere değil. Yani s takısı ekleyeceğiz ama gidip bunu şeye eklemeyin arkadaşlar. Özneye veya zamire eklemeyin arkadaşlar. Bunu nereye ekleyeceğiz? Fiilin sonuna ekleyeceğiz. Geniş zamanda şunu not alabilirsiniz. Geniş zamanda üçüncü tekil şahıslar yani he, she ve it için fiillerin sonuna s takısı eklenir. Şimdi bir bakalım, örneklerle analiz edelim bu durumu, bu kullanımı. Birincisi I eat breakfast every morning. Cümlemizin öznesi yani cümlemizin başındaki ifade he, she, it'ten birisi mi? Hayır. Peki fiilin sonuna s eklemiş miyiz? Hayır. Niye eklememişiz? Çünkü birinci tekil şahıs olduğu için eat fiili değişmez. Yani ne dedik? He, she, it'te değişir. You'da değişir mi? You'da da değişmez. You'da s gelir mi fiile? You kullandığımız için fiile s gelir mi? Gelmez. Niye gelmez? Çünkü ne dedik? He, she, it'te gelir.
Peki he, she, it'in o kullanıldığı örneklere bakalım. Burada kullanılmış mesela cümlemizin öznesi, yani cümlenin başında she kullanılmış. İşte bu yüzden de cümlenin fiiline, yani sing şarkı söylemek fiiline de s takısı eklemişiz. Niye s eklemişiz? Çünkü cümlemizin öznesi she. Ne demiştik? He, she, it'te s ekleriz. He'ye bakalım. Cümlemizin öznesi he, fiilimiz ne? Çalışmak anlamına gelen work kelimesi. Burada eklemiş miyiz sonuna? Elbette eklemişiz. He works at a bank. O bir bankada çalışır. Yine he, she, it üçüncü tekil şahıs olduğu için work fiiline s takısı eklemişiz. Son örneğimizde it sleeps during the day. O gün boyunca uyur. Mesela gün boyunca uyuyan, geceleri avlanan bir hayvanı düşünün. Onun gün boyunca uyuduğunu söylemek için ne diyeceğiz? O uyur diyoruz ama burada fiile s takısı ekliyoruz. Niye s takısı ekledik? Çünkü geniş zamanda, bakın bu bir geniş zaman cümlesi değil mi? Uyur, gider, gelir, atlar, zıplar, bu şekilde r ile biten kelimeler veya olumsuzsa mez mazla biten kelimeler geniş zaman cümlesidir arkadaşlar. Burada da cümlemizin öznesi it olduğu için cümlemizin fiiline s takısını eklememiz gerekiyor. Bu arkadaşlar yalnız dikkat edeceğiz. Bu kural sadece olumlu cümleler için geçerlidir. Olumsuz cümlelerde böyle bir kullanım yoktur. Sadece olumlu cümleler için cümlenin öznesi he, she, it ise cümlenin sonuna s ekliyoruz. Şimdi son bir tane örnek var. Bunu da analiz edelim. Hepimizin bildiği I love you cümlesi değil mi? Bu İngilizce öğrenmeye başladığımızda ilk öğrendiğimiz cümlelerden birisi. Şimdi bu cümle de geniş zaman cümlesi ama burada S yok. I love you demiyoruz. I love you diyoruz değil mi? Peki niye I love you diyoruz? Çünkü cümlemizin öznesi I. O yüzden buraya S getirmiyoruz. Peki ben seni severim yerine o seni sever diyecek olsaydık ne yapacaktık? Cümlemizin öznesini she veya he olarak yazacaktık. Ayrıca cümlemizin öznesi she veya he veya it olduğu için cümlemizdeki fiile de mutlaka s ekleyecektik arkadaşlar. Buna son derece dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bu şekilde kullanmazsanız cümleyi hatalı çekimlemiş olursunuz ve karşınızdaki ne dediğinizi anlamış olsa bile yine de yanlış konuştuğunuzu biraz böyle, mesela nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Ben elma severim demek yerine ben elma sever gibi bir şey demiş gibi bir şey olursunuz. Yani anlaşılmaz arkadaşlar. O yüzden basit bir kural, buna dikkat edin diyorum. Ve İngilizce'de en çok kafanızı karıştıran eklerden biri olan S ekinin 3 kullanımını anlattığım dersimi de burada bitiriyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın.